Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta o Roblox'ta yeni keşfettiğimiz bir oyun oynuyoruz. Yanımızdaki en yakın arkadaşım KIZIL Ejder. Klanımızda olan faz, uzun lafın kısası başlayalım. Bin uçağına.
Hadi hadi ben gidiyorum.
Arkamdan takip et beni, tamam mı? Aa, ne oluyor?
Lan ne oluyor? Benim bom beni bombaladılar.
Bir şey olmaz, bin. <laughs> Bir şey olmuyor, bin.
Bindim bindim.
Hadi uçalım. Uç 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 uç.
Dur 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 daha binemedim. Aha bindim. Lan hala beni vuruyorlar.
Peşimden gel.
Neredesin ki?
Ha, uç. Gözüküyorum. Dümdüz B'ye doğru git. B var ya. B mavi.
Tamam geliyorum.
Biz maviyiz değil mi?
Tam senin ismin çıktı şu anda İstanbul diye.
Tamam. Kırmızı A'ya gidiyoruz hadi. Kırmızı.
Tamam döndürdüm.
Biraz yükselim de buradan gemiler bana.
Tamam ben de çıkıyorum, yükseliyorum.
İrtifa yükselt. Yükselt. Aa, benzin de var. Oha, bu kadar gerçekçi olamaz. Can falan var.
Gerçekten çok güzelmiş biliyor musun?
Hmm.
Daha ilk defa oynuyoruz bu oyunu şu anda arkadaşlar.
Senin sesin gelmeyebilir. Şöyle yapalım.
Aman boşver, gelmezse gelmesin, seninki gelsin de.
Aynen öyle.
Karşıda düşman uçağı var. Var. Düşman uçağı var.
Hani lan?
Bak ben tam benim karşımda duruyor.
O üstümden bir şey, biri uçtu. Vuracağım. Ha, sen misin o? <laughs>
<laughs> Vurma ha, ölürüm. Bak karşımızda düşman uçaklarıyla bizim uçaklar, düşman uçaklarıyla bizim uçaklar saldırıyor şu anda.
Altındayım ha ben.
Birbirlerine girmiş. Gemi de var orada.
Bizim gemi bu. Blue Battleship.
Ama bak oralarda düşman uçakları var işte.
O vurdu.
Bombaladılar gemiyi. Nasıl bombalıyoruz? Ha şöyle mi?
O bomber şeyi lan. O bomba bomba uçağı.
Lan bana sıkıyorlar. Ben sizdenim. Ben al.
Sık sık uçağı sık. Anam düşüyorum. Yok, düşmüyorum. Bir dakika, benim oyun gitti ha, geldi.
Çıktım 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 çıkıyorum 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 çıkıyorum. Tam ben A'ya gidiyorum. Bombalayıp kaçacağım.
Önümde sen misin? Aynen, önümde iki sensin. Sık sık sık.
Düşman uçakları.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Hadi hadi. Ben bir kere vurabildim. Sık sık. Aha birini öldürdüm vallahi. Kaç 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 kaç.
Full vur, full vur, full vur, full vur.
Al. Beni düşürdüler.
Uy.
Düşürdüler beni. Al öldüm ben.
Ben üç yüz altmış atıyorum.
Öldüm ben. <laughs> İslam B'deyim. Al. Neyse ben uçak alıp geliyorum. Ben uçak alıp geliyorum, tamam mı?
Uçak kaldırmıyorum vallahi ben buradan.
Anam!
İsland A'da mısın?
Lan ben adamlarınkindeyim.
Tamam işte A'da mısın?
Şeye gel sen, B'ye gel. B'ye ışınlan. En yakın B burada. En yakın B.
Bana en yakın şu anda C var. Aa tam A'yı gördüm. Tamam tamam geliyorum. A'yı gördüm geliyorum. Orayı bir pert etmişsiniz lan.
Ana patladım.
Öldün mü? Tamam o zaman B'ye dönüyorum. B B B B B.
Aa patlattık adamları, tamamdır.
Tamam B B B B B B B. B'deyim ben. B'deyim ben. B'deyim ben.
Bizim B mi? Tamam geldim ben de geldim.
He bizim B.
İkimiz insene bir iniş yap, iniş yap, iniş yap.
İndim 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 ben.
Neredesin? Oradaki mi? Bekle, bekle.
Evet arkamı kaldırıyorum şu anda.
Bekle şu an. Düzle. Geleceğim yanına.
Nasıl düz? Tamam dur bir dakika. Nasıl düzlüyorum lan?
Tamam tamam dur öyle öyle dur. İndir ekranı.
<laughs> Geldin mi?
Bekle bir dakika yer alayım.
<laughs> Aldın mı? Tamam mısın?
Aldım. Yavaş kaldır ha. Ekranı <laughs> yavaş kaldır da düşmeyelim.
Y'ye gidiyoruz hadi. Yok ya da kırmızıya gidiyoruz.
C bizim C lan. Kırmızı. Aa!
Ne oldu?
Düştüm.
Cihan neredesin?
Olmuyor, <laughs> olmuyor, olmuyor.
Neredesin?
B'ye insen. Jet ski ile gidek ya.
Tamam iniş yap.
Jet ski daha iyi bence.
Düşman uçağını düşürmüşüz bak şurada.
A'ya almışız bak.
He A gitmiş vallahi. İlk defa oynuyoruz yani arkadaşlar, kusurumuza da bakmayın yani tam ne olduğunu bilmiyoruz. Geldin mi? Neredesin?
İniş yap.
İndim ben şu anda, yerdeyim bak.
Sahil tarafına gel. Jet ski'yi süreceğiz.
Tamam dur iniyorum. Uçak da kimin olursa olsun. Güle güle gidiyor. Jet ski'yi çağırdın mı?
Gel. Sahil tarafına gel.
Tamam geliyorum. Neredesin? Aha gördüm aha.
İn bak oradan.
Aha gördüm. Jet ski çağıracağım dur.
Vin. Şu sol taraftakinden al sen. Sol taraftaki düğmeye bas da.
Bir tane kalmış zaten sol taraftakinde de. Hadi bakalım.
Hadi.
Beni takip et. Sen yavaşsın.
Sen takip et. İkimiz de aynı hızdayız ya.
Ama ben öndeyim. Neredesin lan?
Neredesin lan? <laughs> Aynı anda dememiz.
Aa gördüm ben seni. Dur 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 dur.
Görmüyorum seni. Drift atıyorum ben şu an.
Dönüyor dönüyor dönüyor. Dur dönemiyor. Dur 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 dur.
Durmuyor lan.
Durmuyor. <laughs> Durmuyor.
Durmuyor <laughs> jet.
Sen B'de misin A'da mısın?
Lan geriye bak.
Söyle bakayım bana.
Bizim B'deyiz. B'deyim ben bizim.
Tamam B'ye gidiyorum.
B'nin sahilindeyim, bekliyorum.
Korkma geliyor. <laughs> Ne güzel lan öyle.
Drift. Tokyo Drift atıyorum ben.
Clash of Clans'tan biraz daha güzelmiş biliyor musun? Ama gene de hala iyi.
Eğlenceli.
Aynen bu oyun eğlenceliymiş.
Sen misin lan o? Hemen şöyle.
Nasıl duruyoruz lan burada? Aa çarptım. Aa geri çekti.
Aa geldin mi?
Sekti sekti sekti. Dur dur dur.
Aa gördüm.
Sekti sekti.
Gördüm seni, bekle. Geri geriye indi.
Şu an drift atıyorum.
<laughs> Gördüm seni.
<laughs> Gördün mü? Ben seni görmedim ama.
Gel takip et. Önündeyim.
Ay ay şu musun? Aha gördüm gördüm.
Ha, çarpışıyorduk. Takip et, takip et.
Buldum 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 buldum. Geliyorum geliyorum. Lan lan lan. Lan.
Döndür lan ekranı, döndür. Ekranı döndürerek gel.
Döndürüyor. Lan döndürüyor. İleri.
Lan nereye gidiyorum ben de?
Ya biliyor musun? Ha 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 ha. Ha, alıştım dur biraz alıştım. Ya uçak kaldırak ya.
Vallahi Tokyo Drift atarak gidiyorum.
Suda Tokyo Drift atıyoruz biliyor musun?
<laughs> Bir şey olmaz. Ben de üç yüz altmış atmışım sana bakarken.
<laughs>
Yanlayarak gidiyoruz. Bu videonun başlığı da yanlayarak denizde yanlıyoruz diyeceğim.
Videodasın zaten söyledim bile.
E, videonun başlığında
E tamam hadi.
görenler.
Yanlıyoruz kardeşim.
Lan biz nereye gidiyoruz? A'ya git, A'ya.
Biliyor musun? Ben indim. B'deyim şu anda. Bizim B'deyim. Uçak kaldıracağım. A'ya gideceğim.
Aynen ya.
Uçak daha kolay biliyor musun?
Uçak daha hızlı, daha kolay değil mi?
He. Aa, uçak kaldırdım ben.
Bekle. Havada kal, havada. İn hatta.
Havadayım. C A A A A. Ha, buldum A'yı. Ulan A'yı bombalamışlar. Pert etmişler A'yı.
A'ya gidiyorum.
Lan A hala bombalanıyor. A'ya gitme. C daha güvenli.
Geliyorum gel. Lan A, kurtaracağız. Yardır yardır yardır.
Tamam yardırıyorum o zaman.
Geliyorum ben de zaten.
A'yı bombalayayım ben bir şöyle.
Lan A, biz bombalamıyoruz.
Biliyorum biliyorum.
A bizim
Nasıl kurtaracağız? Vallahi gördüm. Uçak kaldırıyorlar oradan.
bizim uçaktır ya.
Yoksa bizleri mi şey yapıyorlar lan?
Bizim uçaktır o.
Bizimkiler bizleri mi şey yapıyor?
Bizi mi vuracaklar?
<laughs> Belki de.
İniş mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok, iniyorum daha yeni ineceğim.
İndir lan gücü. Girdi. Orada bir patlama oldu.
Aa! Aa!
<laughs> Orada A'ya ışınlan, A'ya.
Dur hayır şey yapacağım. İslam C'deyim. Sen de C. Öl öl öl. Öl.
Patlatın la beni.
<laughs> Öl İslam C'de doğar.
Kim bombalıyor lan bizi? Aha gördüm.
Aa, aa, aa gördüm. Sık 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 sık.
Hayır.
Hadi hadi öl bari.
Dur dur dur, savunmalıyım, savunmalıyım.
Denize atla.
Sen ışınlan, ışınlan gel, ışınlan.
Savunmana da. İslam B.
Island A'dayım ben, A'dayım.
Ay, B'ye bastım bile ya, neyse. Dur şimdi.
B'den gel, uçakla gel.
Tamam, uçaklayacağım, uçaklayacağım. Kaldır uçağı hadi. Var ya burada uçak bekleyen sürüyle insan var. Haha. Spamlayamıyorum şu anda. Uçak yok. Ah, spamladım, benim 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 kardeş.
A bitti. Win aldık.
Bitti mi? Evet. otuz altı lira verdim. Seni çağırıyor. Ee,
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Intro da koyacağım. Ha, iyi günler.
Görüşürüz.